iki bin yirmi beşte akıllı saat seçimi üç önemli özellikle öne çıkıyor. Ekran parlaklığı, sensör seti ve ekosistem. Galaxy Watch sekizin üç bin nit parlaklığı ile Apple Watch Series onun kare L T P O OLED paneli yan yana geldiğinde günlük kullanımda hangisi daha pratik? Nit nedir? Ekranın güneş altında ne kadar parlak görünebildiği. L T P O OLED nedir? Daha az enerji tüketen ekran teknolojisi. Koşuyorsan Garmin Forerunner dokuz yüz altmış beşin az kullanımda yirmi üç güne kadar çıkan pil ömrü de aklını çelebilir. Peki hangi modeli seçmelisin? Bu videoda önce kısa önerilerle öne çıkan saatleri vereceğiz. Ardından ekran kalitesinden batarya süresine, sensör çeşitliliğinden işletim sistemine kadar tüm detayları karşılaştıracağız. Son bölümde ise iPhone kullanıcıları mı, Android mi, koşucu musun yoksa bütçen mi sınırlı? Sana en uygun modeli net şekilde söyleyeceğim. İzlemeye devam et. Kafandaki tüm soru işaretleri tek tek netleşecek. Karşılaştırma ölçütlerim ekran ve ergonomi, sensörler, batarya, G N S S ve uyumluluk. G N S S nedir? Uydu tabanlı konumlama sistemi anlamına geliyor. iPhone tarafında watchOS, Apple'ın kendi akıllı saat işletim sistemi, Android tarafında One U I, Samsung'un arayüzü ve wear O S, Google'ın saat işletim sistemi öne çıkıyor. Garmin Forerunner dokuz yüz altmış beş hem Android hem iOS'la uyumlu. Fakat mikrofon ve hoparlör bulunmadığı için telefon görüşmesi yapmıyor. Parlaklık ve cam günlük kullanımda çok fark ettiriyor. Bu nedenle şu modellere hızlıca bir göz atalım. bir. Galaxy Watch sekiz ve sekiz Classic üç bin nit Super AMOLED ve Safir kristal cam ile geliyor. AMOLED nedir? Canlı renk ve yüksek kontrast sunan ekran türüdür. Safir cam nedir? Çizilmelere karşı dayanıklı cam anlamına geliyor. Watch sekiz Classic'in paslanmaz çelik gövdesi ve döner çerçevesi Watch sekize göre fiziksel kontrolü kolaylaştırıyor. iki. Apple Watch Series on bir nokta doksan altı inç L T P O OLED, iki bin nit ve Ionix cam kare ekran yazı ve harita okumada avantaj sağlıyor. Ionix cam nedir? Apple'ın güçlendirilmiş cam teknolojisi anlamına geliyor. üç. Xiaomi Watch iki bir nokta kırk üç inç dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı AMOLED ekranı altı yüz nit ile daha sakin kalıyor. Şimdi detaylı özelliklere değinelim. İlk ürünümüz Xiaomi Watch iki. Qualcomm'un giyilebilir işlemcisi wear O S dört nokta sıfır, Snapdragon W beş artı Gen bir, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt depolama, bir nokta kırk üç inç AMOLED ekran, altı yüz nit parlaklık, dört yüz doksan beş mAh batarya ile tipik altmış beş saat kullanım. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi yapılabiliyor. N F C desteği var. N F C desteği nedir? Temassız ödeme ve eşleştirme için kullanılan teknoloji anlamına geliyor. L bir artı L beş çift frekanslı G N S S mevcut. L bir artı L beş ne demek? Daha doğru konumlandırma için iki frekans kullanıyor demek. Eksileri: E K G ve B P bulunmuyor. E K G kalp ritmini ölçerken B P tansiyon ölçümü anlamına geliyor. Yani bu saatte E K G ve tansiyon ölçümü bulunmuyor. Batarya süresi ortalamanın altında. Tek şarjda sadece bir gün kullanım sağlayabiliyor. Bazı kullanıcılar bildirim gecikmesinden şikayetçi. WhatsApp, Gmail gibi sık kullanılan uygulamalarda bildirimlerin geç gelmesi gibi durumlar görülüyor. İkinci ürünümüz Garmin Forerunner dokuz yüz altmış beş. Koşu ve triatlon odaklı kullanım için tasarlanmıştır. bir nokta dört inç AMOLED ekran, titanyum gövde ve elli üç gram ağırlığa sahip. otuz iki gigabayt depolama ve gelişmiş harita, spor ve sağlık özellikleriyle geliyor. Navigasyon, rota takibi, triatlon, golf, V O iki Max, Pulse O X gibi detaylı analizler sunuyor. V O iki Max nedir? Maksimum oksijen kullanımı kapasitesi demek. Pulse O X ise kandaki oksijen doygunluğunun ölçümüdür. Az kullanımda yirmi üç gün, yoğun kullanımda sekiz buçuk saat, tipik kullanımda on dokuz saat pil ömrü var. Eksileri: telefon görüşmesi yapılamıyor, mikrofon ve hoparlör yok. Saat gelen aramaları gösteriyor. Ancak aramalar kabul edildiğinde görüşmeyi telefon üzerinden yapmanız isteniyor. Saat üzerinden mikrofon ve hoparlörle konuşma yapılamıyor. Güneş altında AMOLED ekran parlak olsa da her zaman açık moddayken pil tüketimi çok artıyor. Bazı kullanıcılar G P S veri doğruluğu özellikle yürüyüş ve yüzme gibi durumlarda beklendiği gibi değil demiş. Mesafe ya da rota ölçümlerinde sapmalar olabiliyor. Üçüncü ürünümüz Galaxy Watch sekiz Classic. bir nokta otuz dört inç dört yüz otuz sekiz çarpı dört yüz otuz sekiz Süper AMOLED ekran, üç bin nit ve safir cam, paslanmaz çelik gövde, altmış üç buçuk gram döner çerçeve ile menü navigasyonu çok hızlı. Exynos W bin işlemci, iki gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama, E K G, B P, S P O iki, vücut sıcaklığı, B I A ve karotenoid destekleniyor. B I A nedir? Vücut kompozisyonu ölçümü, yani yağ, kas, su oranı. Karotenoid nedir? Ciltteki antioksidan seviyesi. I P sekiz ve beş A T M, M I L S T D sekiz yüz on H ile dayanıklı. beş A T M nedir? elli metreye kadar su geçirmezlik anlamına geliyor. M I L S T D sekiz yüz on H nedir? Askeri sınıf darbe ve dayanıklılık standardı demek. Bluetooth ile telefon görüşmesi yapılabiliyor. Eksileri: eSIM desteği bulunmuyor. Pil ömrü hala bir iki gün arası. Her gün şarj etme ihtiyacı ciddi bir kullanım yükü yaratıyor. Fiyatı standart Galaxy Watch sekiz modeline göre belirgin şekilde yüksek. Premium materyaller için ekstra ödeme yapmak gerekiyor. Bazı testlerde G P S ya da nabız ölçümü doğruluğunun kullanım koşullarına göre tutarsızlık gösterdiği belirtilmiş. Tek boyut seçeneği küçük bileklere büyük ve rahatsız gelebilir. Dördüncü ürünümüz Apple Watch Series on. watchOS on bir, bir nokta doksan altı inç L T P O OLED ekran, dört yüz on altı çarpı dört yüz doksan altı çözünürlük, iki bin nit parlaklık ve Ionix cam. W R elli ve I P altı X ile koruma sağlıyor. W R elli nedir? elli metreye kadar suya dayanıklı anlamına geliyor. I P altı X ise toz geçirmezlik demek. Mikrofon ve hoparlör var. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi yapılabiliyor. U W B, E K G, S P O iki, vücut sıcaklığı, düzensiz ritim algılama, düşme kaza tespiti, S O S modu ve Siri ile birlikte geliyor. U W B nedir? Cihazları yakından ve hassas şekilde bulma teknolojisi anlamına geliyor. otuz altı nokta dört gram ağırlığı ve dokuz nokta yedi milimetre kalınlığı ile oldukça hafif ve ince. Eksileri: kısa pil ömrü, ortalama kullanımda yaklaşık on sekiz yirmi dört saat dayanıyor. Her gün şarj etmek gerekiyor. Uyku takibi, egzersiz gibi yoğun kullanımda günü tamamlamak zor olabiliyor. Apple Watch'ı kullanmak için iPhone zorunlu. Android kullanıyorsan bu saat senin için tamamen uyumsuz. Kare ekran estetiği herkesin tercihi değil. Fonksiyonel olsa da bazı kullanıcılar dairesel saat görünümünü tercih edebiliyor. Özellikle klasik saat estetiği sevenler için bu tasarım alışılması zor olabilir. Watch dokuzdan pek bir farkı yok. Ekran büyümüş olabilir ama genel olarak işlemci, sensör açısından büyük yenilik yok. watchOS on bir yazılım tarafında gelişmiş olsa da donanım farkı çok hissedilmiyor. eSIM ve hücresel özellikler her ülkede aktif değil. Bölgesel sınırlamalar var. Beşinci ürünümüz Galaxy Watch sekiz. bir nokta kırk yedi inç dört yüz seksen çarpı dört yüz seksen Süper AMOLED ekran, üç bin nit ve safir cam. Sadece otuz dört gram ve sekiz nokta altı milimetre kalınlık ile oldukça hafif ve ince bir gövdeye sahip. Exynos W bin işlemci, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt depolama. E K G, B P, S P O iki, vücut sıcaklığı, B I A, karotenoid ölçümleri destekleniyor. I P X sekiz, beş A T M ve M I L S T D sekiz yüz on H ile sağlamlık onaylı. Çift frekanslı G N S S desteği mevcut. Bluetooth ile telefon görüşmesi yapılabiliyor ancak eSIM desteği yok. Eksileri: pil ömrü beklendiği kadar uzun değil. Bazı kullanıcılar sağlık sensör özelliklerinin ve yeni ölçümlerin yazılımla sınırlandırılmış olduğunu, önceki modellerden farkın çok dramatik olmadığını söylüyor. Şimdi sensör özetlerine geçiyoruz. E K G ölçümü Apple Watch Series on, Galaxy Watch sekiz ve Galaxy Watch sekiz Classic modellerinde mevcut. Kan basıncı ve B I A Galaxy Watch sekiz ve Galaxy Watch sekiz Classic'te mevcut. Karotenoid ölçümü yalnızca Samsung modellerinde var. S P O iki ve vücut sıcaklığı ölçümü. Bahsettiğimiz tüm modellerde bu özellik bulunuyor. Telefon görüşmesi Apple, Samsung, Xiaomi'de Bluetooth üzerinden yapılabiliyor. Garmin'de bu özellik yok. Kime hangi saat uygun? iPhone kullanıcıları için en doğal tercih Apple Watch Series on. Android kullanıcıları için günlük kullanımda ideal model Galaxy Watch sekiz. Daha dayanıklı malzeme ve döner çerçeve isteyenlere Galaxy Watch sekiz Classic. Koşucular ve triatletler için en iyi seçenek Garmin dokuz yüz altmış beş. Uygun bütçede Wear O S ve çift frekanslı G N S S isteyenlere Xiaomi Watch iki.